Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber 2, 3, 4 kişilik oyun oynayacağız. Arkadaşlar ben tek oynayacağım için bir kişiliğe giriyorum. Kupa oyunu oynayacağım. Evet, kırmızı benim. Yeşil seni öldüreceğim. Ay çok ses oldu. Biraz kısalım. Ay yeşil ölmüş. Hayır. Hain beni öldürecek. Ya bir tane de ben öldüreyim. Ay. Şimdi kaç. Hayır. Ben kazandım. 3. Ben 3 aldım. Ben sanki bunda biraz iyiyim. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön. Geç. Geç. Hayır dön. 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 Ben hadi. Ben kazanayım bunu. Hadi. Ya gittiler. Puan alamayacağım. Buna üzülüyorum. Ama direksiyon dönmüyor ya. Şu an çok gıcık kaptım. Sarı kazandım. Ya puan alamayacağım.
Kimse
0.
İnşallah beni ararsın.
Suma. Ay ben ölmek istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum. Ben hiç kazandım mı? Hoppalak hoppalak. Hadi siz ne haliniz varsa görün. Ay. Oh. Ya sarı kazandı. Yine puan alamayacağım.
Kan biraz olmuş
0.
Vay canına.
Ben bunu yiyeyim. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Hızlı, ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Yemin
Ve ben kazandım. Ben bunu da yiyeyim.
Şimdi.
6.
Yok.
Puanım 6 oldu. Ya sarı kazan.
2, 3. Ya.
Ben kazandım. 9.
Ya sarı kazanacak. Hadi bir el daha oynayalım. Kaybettim. O zaman videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.